Arkadaşlar hoş geldiniz. C R L maceramızın dördüncü maçındayız. Bu sefer rakibimiz Reiju. Ee, yine dört tane deste yaptım. Bu sefer birazcık farklı desteler. Ee, ilk olarak Dev İskelet destesiyle başlayacağım. Kraliyet Devi alabileceğini düşünüyorum. İlk maça binici ile başlayalım. Yani farklı dedim aslında ama çok da farklı değil. Her rakibe karşı böyle farklı desteler yapmak çok zor. O yüzden iyi olduğum desteleri tekrarlayarak oynuyorum. Eğer önceki maçları izlemediyseniz izlemenizi tavsiye ederim. Hepsi sağlam maçlardı. Şu an bekliyor rakip ama şöyle bir başlangıç yapalım. Evet, Kraliyet Devi. Şimdi birazcık pişman oldum. Kraliyet Devi'ni bu desteyle yenebilir miyim diye ama tamam, şöyle bomba kulesi. Agresif başladı. Acaba keşli falan mı? Yok. Tamam. Cadı ile birlikte oynuyor. Yani cadı varsa demek ki İskelet Kral'la birlikte oynuyordur. Fena bir eşleşme sayılmaz. Dev İskelet belki birazcık sıkıntı çıkartabilir çok ağır bir kart olduğu için. Ama onun haricinde çok da problem değil gibi. Yine oynayışa bağlı bakalım. Şöyle kraliçeyle başlayalım. Tamam, burada dev iskelet ile tanklayabilirim. Alev topuyla oynuyormuş. Ana kulesini bu kadar erken açması birazcık kötü oldu ama bakalım. Şöyle bir yetenek basacağım müdahale edebilir diye. Tamam. Keşke bomba değseydi ona ama şöyle koruma atmak zorunda kalacağız. Rakiple aynı tarafa oynamalıyım artık. Çift taraflı gidersek birazcık sıkıntı. Evet, şöyle korumalarım dönüyor. Zaten iki x'e de girdik. Agresif bir alev topu. Bir vuruş çıkarttı. Şöyle deprem. Tamam, şu an birazcık defansa zorlanabiliriz. Kraliçeli tutmayı deneyeceğim. Tomruk. Döndü mü? İyi döndü de bizi çok zorluyor. Bu deste bu kadar zor değildi aslında. Ben hatalı da oynamıyorum ama çift tarafa mı gitmeliyim hala şey yapamadım. Çünkü savunamıyoruz. Bu şekilde bile bu kadar zorken sağlı sollu oynasak onun için daha da avantaj yaratırız bence.
Tamam, şöyle tomruk ve deprem. Şok birliğe gitsin. Onu temizleyeceğiz. Yetenek basmaya şimdilik gerek yok. Şimdi basabilirim. Hem cadıyı alacak hem de balıkçıyı. Güzel. Tamam, şöyle deprem çevirelim oraya. Gerçi keşke bekleseydik birazcık. Binci ve deprem yapsak daha mantıklı olurmuş. Her neyse. Tamam, yetenek. O balıkçıyı tutmak için şöyle korumaları gönderdim. Evet, şu an birazcık sıkıntı. O şok birliğini almak için deprem kullanmak zorunda kaldım. Aa, boş alev attı. Depremi harcadım diye muhtemelen. Tamam, şöyle. Deprem. Artık vurabilir miyiz? Bir tane daha. Tüh, vuramadık. Tamam, güzel gidiyoruz. Şöyle bir yetenek. Birinci çevirmem lazım da şok birliği çok zorluyor beni. Mezar taşı gelecek. Tamam, bir tomruk göndereceğim. Aman vurmasın. Deprem yetmiyor galiba. Alev çevirdi mi? Evet, çevirdi. Ya aslında güzel gittik de o sonda birinci depremi aynı ana denk getiremedim. Yenmemiz lazımdı bu eşleşmeyi. Tüh. Şimdi bir sıfır geriden başlayacağız. Burada üçünü de kullanabilirim aslında ama Kraliyet Devi sanki daha mantıklı geliyor bana. Hadi bakalım. Benim ne seçtiğimden çok rakibin neyi tercih ettiği önemli. Bakalım rakip hangi desteyle gelmiş. Evet, galiba mezarlık destesi. Birazcık sıkıntılı bir deste çünkü fişekçiyi çok aktif kullanamayız bence mezarlığa karşı. Gerçi önde kullanabiliriz. Mesela şu an o arkadaki fişekçiyi de almak için şey pardon serseriyi gönderdim ve aldık. Şöyle vali atalım.
Keşişin de çok iş yapması lazım. Acaba kuşla birlikte mi oynuyor yoksa derken rakip güçlü madenci almış. Genelde kralla oynuyorlardı bu desteği. Tamam, şöyle bir yetenek basalım. Çok güzel. Keşiş tekledi o kulübeyi. Bir tane de kuleye, harikasınız ya. O fişekçi onları indirir mi? Güzel koruduk. Şimdi bir de kraliyet devi atsam fena olmaz mı? Cehennem ejderiyle oynuyormuş. Bu birazcık desteği değiştirmiş aslında. Yani orijinali böyle değildi. Aa, okları da varmış. Maç başından beri ilk defa kullanıyor diye biliyorum. E madem elindeydi niye o kadar bekledim fişekçiyi almak için? İlginç. Şöyle tekrardan keşişle başlayalım. İki tane fazla hasar vuran kartı var. Hem e, adı neydi? Güçlü madenci. Hem de cehennem ejderi. Ama savunabiliyoruz. Şöyle hızlı bir atak deneyelim. Kuleyi almam lazım. Tamam, kötü bir dondurma attı. Evet, kuleyi aldık. Güzel. Yine de kesin oynamayalım da savunalım. Şöyle bir ruh. Sanırım üçüncü maça doğru gideceğiz. Tamam, kazandık. on sekiz saniye kaldı. Şöyle yetenek basalım. O cehennem ejderi en arkaya doğru gitti. Demek ki ilk maçı kazansaymışız, e, burada iki sıfır bitirecekmişiz. Tamam, güzel. Acaba üçüncü deste olarak neyi oynasam? Yani Mega Şövalye'yi pek tercih etmem aslında burada. Çünkü birazcık farklı bir deste yaptım Mega Şövalye ile. Elektro Dev oynamak daha bir güvenli olur. Hem balıkçısı da çıktı. Seçtik bakalım. Umarım pişman olmayız. Reiju. Yenme bizi be. Bu arada izleyiciler rakipten gösteriyor ama beni destekliyorlar. Anlamadım. Nasıl oluyorsa. Tamam, kuş ile başlayalım. Çok merak ediyorum. Acaba ne kullanıyorsun? Eyvah, sen de mi Elektro Dev? Ya hiç sevmiyorum aynı deste oynamayı.
Evet. Yine başımıza geldi. Tamam, elektro devi atacağım. Yoksa o kuş bizi mahvedecek. Acaba bina kartı olarak sen de top. Klasik. İkimiz de aynı deste. Umarım yenebiliriz. Başka bir şey diyemiyorum. Aslında bende de şey var. Mesela biri yorumlarda yazmıştı eskiden bunu söylediğimde. İşte sen de hep aynı eşleşmelerde kötü olduğunu söylüyorsun ama sürekli kazanıyorsun gibisinden. Eskiden hiç kazanamıyordum. Ama zamanla sanırım alıştım birazcık. Mesela topu güzel attık. Rakip yıldırım attı. E sen üç iksire altı iksir atabiliyorsan benim avantaja geçmem gerekiyor mantıken. Ama geçemedik. Çünkü mantık genelde bize işlemiyor maalesef. Sağ taraftan geldiği için sol taraftan gideceğim. Çünkü, e, hasarı eşit olarak bölmeliyiz. Çok kanser ya. Elektro dev ile başka destelere taktik yapabiliyorsun da aynı desteğe karşı taktik yapamıyorsun. İkiniz de aynı şeyleri yapıyorsunuz çünkü. Şöyle bir kuşatıp yani okçu oynuyormuş bu arada. Daha iyi mi olur kötü mü bilemedim bombacıya kıyasla. Tamam, şimdi galiba tersten gelecek. O altın şövalyeyi evet bırakmaz kolay kolay. Ama savunabilirim diye düşünüyorum. Şöyle bir altın şövalye. Yıldırım yine kullandı. Tamam. Güzel, yumurtadan çıktı. Yine hasarı biz aldık. Ya şu maçı ufak hasarlar kazandıracak. Ben biliyorum. Sürekli aynı hamleleri yapıyor gibiyiz ama rakip benden daha önde hasarda. Acaba nasıl geçeceğiz? Şimdi güzel bir yıldırım atsak. Gönder topunu. Tamam şöyle. Abi göndersene, ne bekliyorsun? Tamam, elektrodev bir tane dokundun.
Tüh, yine kuleye gidemedik. Aa, iki tane vurduk. Çok iyi. Şu hasar bile belki bize maçı kazandırabilir. O kadar önemliydi. Altın şövalyenin vurması çok iyi oldu. Şimdi bir yıldırım tutturmalıyım sadece. Topu şöyle göndereceğim. Çok güzel. Tamam, ikimizinki de orada kesti. Yıldırımlamalıyım artık. Eyvah. Top nerede? Şöyle. Tamam, kasırgayı yanlış attı. Altın şövalye kulede. Çok güzel gidiyoruz. Şöyle elektro deviyle savunacağım orayı. Tamam, sen şöyle gel. Son otuz saniye. Tamam, sanırım buradan sonra evet, iyi oyuncu da geldi. Galiba maçı kazandık. Şöyle yine de atalım da kuleye sekmedi. Çok iyi ya. bir sıfır geriye düşmüştük ilk maçta. iki bir çevirmeyi başardık. Dördüncü turu da güzel bir şekilde atlattık. Bence yaptığımız bütün maçlar, e, kalite açısından yüksekti. Umarım keyif aldığınız bir video olmuştur. Sonraki maçta görüşmek üzere. Hoşça kalın.